Khamzat Chimaev, eski dünya şampiyonu Kamaru Usman ile yaptığı maçı kazandığında herkesin beklentisi onun bir şampiyonluk maçını hak edip etmediği yönündeydi. Chimaev, Usman maçını kazanması halinde bir şampiyonluk maçı sözü verildiğini söylese de henüz bununla alakalı bir gelişme olmadı ve Khamzat Chimaev şu anda bunu sorguluyor. Benden istenilen her şeyi yaptım. Usman'ı yendim ve kemer fırsatının benim olacağı söylendi. Verdiğiniz söz nerede? Chimaev'in bunu sürekli gündemde tutması gerçekten çok önemli. Çünkü onun bunu hak ettiğini düşünenler hiç de azımsanamayacak bir seviyede gibi görünüyor. U F C üç yüz için Adesanya maç ihtimali herkesi heyecanlandırsa da bununla ilgili belirsizlik de sürüyor. Adesanya'nın döneceği konuşuluyor. Aynı zamanda U F C üç yüz için onun da içinde olduğu bir plan da konuşuluyor. Ama denklemin diğer tarafında Khamzat mı, Dricus Du Plessis mi olacak? Burası ayrı bir merak konusu. Ayrıca Dana White, Du Plessis ve Sean Strickland maçı sonrasında bir rövanş olmayacağını da söyledi. Şu anda bunu düşünmediğini ve tek odak noktasının büyük U F C üç yüz organizasyonu olduğu konuşuluyor. Du Plessis şampiyonluk maçı sonrası Adesanya'ya meydan okumuştu. Yıldız gibi parlayan bir adam vardı. Ama o parıltısını artık kaybetti. Şimdi senin yıldızın bende. Bu gece buraya gelemedin. U F C'de bundan sonra hesap sırası sende şeklinde konuşmuştu. Bu açıklamaları yaparken Khamzat Chimaev boş durmamış, U F C üç yüzde görüşürüz açıklamasını yapıp ve meydan okumalara devam etmişti. Tabii Khamzat sadece Dricus Du Plessis'i değil, tüm büyük dövüşçüleri oktagona çağırıp meydan okudu. Filistin dayanışmasıyla ilgili ve gelirlerinin Filistin'e gönderileceği bir yayına katılan Khamzat Chimaev, Conor McGregor geri döneceğini açıklamıştı. Onunla bir dövüşün olursa kim kazanır sorusu sorulduğunda, ben tehlikeli bir adamım. Aramızda neredeyse yirmi kilo var. Ben daha uzunum. Yani bu maçın asla gerçekleşmeyeceğini söyleyemem. Öyle bir şey olursa onu kesinlikle kafesin içinde parçalarım ifadelerini kullandı. Adesanya ile dövüşün olursa nasıl biteceğini düşünüyorsun sorusuna, birkaç yıldır bu dövüş konuşuluyor. Ama o da benden sürekli kaçıyor. Ben de bu maçın olmasını çok istiyorum. Bu savaşı kazanacağımı söyleyebilirim. Bu güce ve yeteneğe sahibim. Sürekli olarak meydan okumalar oluyor. Şu an ne olacağını bilmiyorum. Onunla ve benimle dövüşmek isteyen çok dövüşçü var. Yani eğer gelip benimle oktagona girerse onu da yenerim şeklinde konuştu. Alex Pereira dövüşün konuşulmuştu. Onunla senin aranda bir dövüş olursa ne olur sorusuna. O da Adesanya ile aynı şeyleri söylüyor. seksen dörtte dövüşelim teklifi yaptım. Hayır doksan üç olsun dedi. Kabul ettim. Ama ağır siklet dediler. Sürekli kaçmak için bahaneler buluyor.
Yakında eğer sikletimi değiştirirsem benimle dövüşmemek için farklı sikletlere geçecektir. İyi bir savaşçı, iyi bir bitirici ama güreş ve M M A becerilerine gelince benim farklı bir tarzım var. Bu yüzden onu yeneceğime yüzde yüz eminim şeklinde konuştu. Tom Aspinall ile ilgili ne düşünüyorsun? Kim kazanır sorusuna, aslında ilk dövüşüm onunla aynı gündü. Bana çok benziyordu. Çok iyi bir insan. Onun ağırlık sınıfına çıkmak için çok yemem gerek herhalde. Kilom artıyor ve yirmi dokuz yaşındayım. Bu ağırlık sınıfı için gencim. Gelecekte neler olur göreceğiz. Bana sorarsanız kafesin içine girdiğimde her dövüşü kazanacağımı düşünüyorum. Khamzat Chimaev'e rüya maçı olarak adlandırılan sen ve Jon Jones karşılaşsa kim kazanır sorusu da soruldu. Jon Jones şu an dünyanın en iyi dövüşçüsü. Çok fazla savunma yaptı. İki siklette şampiyon oldu ve her zaman en iyiydi. En genç U F C şampiyonuydu. M M A deyince herkesin aklına Jon Jones gelir. O tarihe geçmek isteyen herkesin örnek alabileceği birisi. Bu yüzden umarım daha gencimdir ve o da yakın zamanda dövüşü bırakmaz. Onunla bir dövüş yapmak isterim. Onu seviyorum. Eğitimini, antrenmanlarını ve ondan çok şey öğreniyorum. Arada konuşuyoruz. Belki beraber antrenman yapabiliriz diye. O çok iyi bir adam. Khamzat ve Jon Jones en iyi durumlarında olduğu bir zamanda kim kazanır sorusuna, ağırlık sınıfına bağlı. Doğal olarak herkes bunu sorguluyor. Eğer ona sorarsanız kazanırım diyecektir. Bana sorarsanız ben de kazanacağıma inanıyorum. Herkes için zorlu bir mücadele olur. Gustafsson ile ben de antrenman yaptım. İkisi güzel mücadeleler verdiler. Benim ve Jon Jones'un kavgası güzel bir hikaye olur. Belki benim de onunla savaşma zamanım gelmiştir. Herkes bunu görmeyi çok ister şeklinde cevap verdi. Khamzat Chimaev'in şu anki ağırlık sınıfındaki şampiyonluk maçında Strickland Du Plessis'e karşı kemerini savunamamıştı ve yeni şampiyon Du Plessis olmuştu. Ama bu maçın tartışmalı sonu dedikoduları da beraberinde getirdi. Kazanan Du Plessis oldu ve yeni şampiyon olarak maç sonu Adesanya'ya açıkça meydan okudu. Maç sonu açıklamasında da Khamzat Chimaev sorusuna Jon Jones'a da meydan okudu. O adamı gerçekten ciddiye alıyor musunuz? Çünkü ben almıyorum şeklinde cevap verdi. Şampiyonluk maçı öncesinde yaptığı açıklamalarda Khamzat Chimaev ile ilgili gelen sorulara onun Kamaru Usman maçından sonra şampiyonluk maçına çıkacağını söylediler. Sikletler arasındaki farkları henüz anlayamadı ama bunu ona göstereceğim. Başka bir yayındaysa o kayda değer kimseyle dövüşmedi. U F C'nin ona şampiyonluk vaat etmesi mantıklı değil. Katı bir şekilde dövüştüğünü söylüyor. Hayır, öyle abartıldığı gibi bir dövüşü yok. Bir şampiyonluk şansı alamayacaksın. Adesanya bunu hak ediyor ama sen hak etmiyorsun şeklinde konuşmuştu.
Du Plessis, Strickland dövüşü öncesinde de Strickland'in çocukluğundaki yaşadığı travma hakkında konuşmuş ve Strickland'i bir hayli sinirlendirmişti. Hatta Strickland, Du Plessis'i seni bıçaklarım şeklinde tehdit etmişti. Şu an Du Plessis Khamzat maçı için kapıları kapatmış gibi dursa da U F C üç yüz herkesin kafasını karıştırmış durumda. Bu durumda görünen Du Plessis ve Adesanya dövüşüne zemin hazırladıkları yönünde. Çünkü Strickland maçını tartışmalı hale getirip Du Plessis'i Adesanya karşısına çıkartmak istiyorlar. Adesanya'nın dönüşü için bir şampiyonluk maçı ayarlamak gibi bir düşünce sürekli olarak konuşuluyor. Burada Khamzat Chimaev için görünen maç, şampiyonluk kemer maçını kaybeden ve sürekli antrenman yaptığı Sean Strickland. İhtimaller ve açıklamalar bizleri bu yöne doğru götürüyor. Bu iki maçın kazananı büyük bir şampiyonluk maçında karşı karşıya gelebilir. Dana White maç sonrası açıklamalarında da verilen sözü unutmuş olacak ki bir anda yön değiştirerek Adesanya Du Plessis maçına yeşil ışık yaktı. Khamzat için önümüzdeki günlerde bir gelişme olur mu belli değil. Ama o şampiyonluk için bekliyor ve umarım bunu yakında alacaktır. Khamzat'ın bu sene şampiyonluğun en büyük favorisi olduğu konuşuluyor. Bu şansı vermeleri de gerekiyor. Artık onun da bu güzel namağlup serisinde hak ettiği maçı alması gerekiyor. Bu yıl Khamzat'ın şampiyonluk yılı olabilir. O büyük dövüşleri sürekli istediğini dile getiriyor. Dana White bakalım ona bu şansı verecek mi? Khamzat sizce bu yıl şampiyon olabilir mi? Du Plessis, Adesanya, Khamzat üçgeninde şampiyonluk dövüşü kimler arasında olacaktır? Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.